Uzun boylu, kara kaşlı, kara gözlü genç adam kanepede oturan annesinin dizlerine yattı. Annesi yavrusunun yüzünü kapatan saçlarını eliyle düzeltti. Oğluna bakarken sanki maziden bir şey hatırlamış gibi daldı gitti. Oğlu gün geçtikçe babasına ne kadar da benzemeye başlamıştı. Geçmişte bırakmalıydı onu. Hatırlamak istemiyordu. Gözlerine yığılan yaşları elinin tersiyle sildi. Yeni bir yuva kuracaktı ve artık hayallerinde bile ona yer yoktu. Annesinin dizlerine başını koyan genç adam her zaman yaptığı gibi annesine babası hakkında sorular sorsa da annesi sorularına cevap vermedi ve kızgın bir ses tonuyla "Yıllardır bıkıp usanmadın o hayırsızı sormaktan Murat" dedi. Murat, "Yüzünü dahi görmedim anne, o benim babam, ne olur anlat, dinlemek istiyorum. Onu çok özledim ve görmek istiyorum" deyince annesi yüzünü ekşitti. "O hayırsızın nesini görmek istiyorsun?" diyerek sinirle dizlerini geri çekip ayağa kalktı ve odayı terk etti. Murat uzandığı yerde toplandı. Annesinin babasına olan tutumuna anlam veremedi. Annesi olanları anlatmıyor, anlattığı şeylerse kafasındaki sorulara cevap vermiyordu. Murat morali bozuk şekilde mutfağa gitti. Anneannesi de mutfakta yemek yapıyordu. Anneannesi onun moralinin bozuk olduğunu görünce, "Murat, ne oldu yavrum? Canın sıkkın gibi, neyin var?" diye sordu. Murat da ona, "Biraz anneme canım sıkıldı anneanne. Babamdan neden bu kadar nefret ettiğini hiç anlamıyorum" dedi. Anneannesi, "Bana göre senin baban iyi bir insandı. Saygılı, efendi ve oldukça kibardı. Annen de severek evlendiler ama nedense sonradan araları bozulmaya başladı. Babaannen çok iyi bir kadındı. Evliliklerini kurtarsınlar diye çok çabaladı ama olmadı. Şimdi ise başkasıyla evlilik hazırlığında annen. Yeni damat adayını da gözüm hiç tutmadı" dedi. Murat da, "Benim de içim ona hiç ısınmadı. Keşke babamla barışsalardı. O aklıma geldikçe içim sızlıyor anneanne. Onu görüp tanımak istesem de nerede olduğunu bile bilmiyorum" dedi. Bir yandan da gözlerinden süzülen yaşı siliyordu. Anneannesi torununun gözyaşı dökmesine dayanamadı ve onun da gözlerinde yaş toplandı. Torununu gözleri yaşlı görmeye dayanamayan yaşlı kadın bir şey hatırlayınca irkildi. Murat'ın kolundan tuttu ve çekiştirerek odasına götürdü. Anneannesi kolundan çekerek odasına götürünce Murat şaşırdı. Anneannesi, "Şu sandığın kapağını aç" dedi telaşla. Murat anneannesinin sözünü hemen yerine getirerek sandığı açtı. Anneannesi, "Altlara bak, sanırım orada olacaktı" dese de Murat ne aradığını tam anlayamadı ve sandığı karıştırmaya devam etti. En altta ortadan yırtılan kağıdı görüp hızla aldı ve anneannesine, "Bu mu anneanne?" diye sordu. Anneannesi gözlüğünü gözüne taktı ve torununun gösterdiği kağıdı kontrol etti. "Evet yavrum o" dedi. "Babanın annen için yazdığı son mektubu" deyince Murat, Başka yazmadı mı anneanne diye sordu. Yok oğlum, sadece bunu yazdı. Ne geldi ne de arayıp sordu deyince Murat, neden sakladın bu mektubu anneanne diye sordu. Anneannesi ise belki annem pişman olur, inadından vazgeçer diye düşünerek sakladım ama annenin öfkesi hiç geçmedi. Hatta o kadar öfkeliydi ki babana senin varlığını bile haber vermedi deyince Murat büyük bir şaşkınlık yaşadı. Nasıl yani? Babamın benden haberi yok mu? Diyerek kendini koltuğun üzerine güçlükle attı. Anneannesi torununun yanına çöktü. Neden babamın benden haberi olmadığını anlayamadım anneanne diyerek ağladı. Annen söylemedi. Bizim de söylememizi istemedi yavrum dediğinde Murat gözyaşı dökmeye devam etti. Bana ve babama bunu yapmaya hakkın yoktu anneanne diyerek yüzünü elleriyle kapattı ve ağlamaya devam etti. Biraz sakinleştiğinde ortadan ikiye yırtılan mektubu bir araya getirerek okumaya başladı. Gözüm senden başkasını hiç görmedi. Gönlüm senden başkasını inan sevmedi. Evimize geri dön. Suçum günahım yok benim. Canımın içi. Seni o kadar çok severken sana olan sevgimi görememen ve beni haksız yere suçlaman canımı öyle yaktı ve öyle yıktı ki içinde bulunduğum ruh halini tarif edemiyorum. Kalbimde senden başkasına yer yokken bana yaptığın o suçlama içimi paramparça etti. Yıkıldım, öylesine perişanım ve canım öylesine acıyor ki duygularımı anlatabilecek kelime bulamıyorum. Sen gittikten sonra yüzüm gülmez oldu. Mecnun gibiyim. Ne olur dön evimize. Evimin gülü, kalbimin tek sahibi. Ne olur kıyma bize, yıkma yuvamızı. Seni öylesine çok seviyorum ki bir yıl değil bir ömür bile beklerim. Aradan yıllar geçse de belki dönersin diye yuvamızda seni bekliyor olacağım. Kocan Ömer Faruk. Murat babasının yazdığı satırları bitirdiğinde gözleri yaş içinde kaldı ve anneannesine, "Anneanne, içimden bir ses babamın suçu olmadığını söylüyor. Mektubunda aradan yıllar geçse de yuvamızda seni bekliyor olacağım diye yazmış. Zannedersem yine aynı adreste oturuyor olmalı. İzin verirsen babamı görmek için yanına gitmek istiyorum. Annem duyarsa çok kızar, onu da biliyorum. Ama babamı çok merak ediyorum. Ne olur gitmeme izin ver." Deyince anneannesi, "Yavrucuğum, bir şartla izin verebilirim. Ben de seninle geleceğim. Hem baban senin varlığından haberdar değil ki yavrum. Benim de seninle gelmem daha doğru olur. İstersen hemen çıkalım. Bir saate kadar hazırlanalım" dedi. Murat anneannesine sevinçle sarıldı ve "Canım anneannem, seni öyle çok seviyorum ki Allah senden razı olsun. Tamam, birlikte gidelim. Hemen eşyalarımı hazırlıyorum" deyince anneannesi de kendi valizini hazırlamak üzere odasına gitti. Kızına da bir not hazırlayarak içine şunları yazdı.
Kızım, Murat'ı da alarak kısa süreliğine gidiyorum. Bizi merak etme. Notu yazdığı kağıdı kızının görebileceği bir yere bıraktı ve valizini de alarak torununun odasına gitti. Murat çoktan hazırlanmış, anneannesini bekliyordu. Hazır mısın oğlum dedi. Hazırsan hadi çıkalım. Murat, evet hazırım anneanne. Seni bekliyordum diyerek ayağa kalktı. Kendi valizini aldıktan sonra anneannesinin valizini de alarak kapıdan dışarı çıktılar. Gelen taksi anneannesinin binebilmesi için yardımcı olduktan sonra taksinin ön tarafına geçti ve babasının mektubunda yazan adresi söyledi. Taksi hareket ederken Murat içsel düşüncelere daldı. Acaba babası onu görünce ne diyecek ve nasıl davranacak çok merak ediyordu. Onu kabullenecek ve sevebilecek miydi? Ancak yaşayıp öğrenebilecekti. Öylesine heyecanlıydı ki, heyecandan ne yapacağını bilmeden derin bir düşünceye daldı. Düşünceleri uzun süre sonra taksicinin sesiyle bölündü. Geldik. Murat heyecandan titremeye başladı. Kalbinin atışı bile hızlanmıştı. İşte aradıkları ev nihayet önlerinde durmaktaydı. İki katlı bahçesi olan şirin bir ev. Evin küçük şirin bahçesi güzel kokulu çiçeklerle dolu. Ve bu çiçekler annesinin en sevdiği çiçeklerdi. Murat gülümsedi. Demek ki annemi unutmamış ve onu hala seviyor diyerek sevindi. Babasının çok merak etmesine rağmen biraz çekiniyordu. Anneannesi ise önce ben gideyim, sen de arkamdan gelirsin yavrum diyerek kapının ziline dokundu. Kapı ancak ikinci çalışında açıldı. Kapıyı yaşlı bir kadın açtı. Yaşlılık nedeniyle artık gözleri eskisi kadar iyi görmediğinden eski dünürünü tanıyamadı ve "Kimi aradınız?" dedi. "Beni tanımadın mı Emine bacı?" deyince Emine afalladı ve "Bir yerden tanıdık geliyor ama çıkaramadım" dedi. "Hatice ben bacı, eski dünürün" dediğinde Emine heyecanlandı ve "Sen ha, nereden çıktın Hatice bacı? Bunca yıldan sonra nereden geldik aklına?" diye şaşkınca sordu. Hatice de Emine'ye "Bacım tek gelmedim" dedi. "Yoksa gelinimi mi getirdin?" dedi. Emine, "Yo hayır, gelini değil ama bunca yıl sizden sır gibi sakladığımız torununu getirdim" deyince yaşlı kadın sendeledi ve yüzünün şekli değişerek heyecanlandı. Nasıl yani, benim torunum mu var?" diyerek şaşırdı. Kulakları duyduğu sözlere inanamadı. Şaşkınlıktan gözleri kocaman açıldı. Hatice Emine'ye, "Hey ya bacım, aslan parçası gibi bir torunun var" diyerek Murat'a gelmesi için seslendi. Murat saklandığı yerden çıkarak yanlarına gelirken Emine kadın şaşkın şekilde Murat'ı inceledi. "Aman ya Rabbi, tıpkısının aynısı.
Bu ne kadar benzerlik dedi ve heyecandan sendeleyip düşecek gibi oldu ve eli ayağı titremeye başladı. Murat babaannesi olduğunu tahmin ettiği kadını görünce merdivenleri koşarak çıkmaya başladı ve babaannesini sevgiyle kucakladı. Babaannesi varlığından habersiz olduğu torununu hasretle bağrına bastı ve gözyaşları döktü. Yavrumun yavrusu, kınalı kuzum, canım yavrum, İnan senin varlığından haberimiz yoktu. Baban için moral olacaksın. Annen gitti gideli kendinde değil. Belki sen ona iyi gelir. Yüreğindeki acılara derman olursun. Babanın tek unutamadığı annen ve onun sevdiği çiçekler diyen Emine kadın, birazdan kapıyı çalar diyerek kapıya doğru gitti. Ve o giderken kapı çalmaya başladı. Murat ne yapacağını bilemedi ve çareyi saklanmakta buldu. Babasıyla babaannesi içeri doğru geliyorlardı. Murat babasının onu gördüğünde nasıl tepki vereceğini merak ediyor, babasına özlemle bakıyordu. Murat babasına bakarken babası ise çok sevdiği kayınvalidesini fark etmiş, onun gelişiyle büyük bir mutluluk yaşamıştı. Hatice ana diyerek ellerine sarıldı. Hatice eski damadını görünce üzüldü ve kızımı ne kadar da çok seviyormuş diyerek derin bir üzüntüye kapıldı. Gözlerinden akan yaşlara engel olamadı. Murat saklandığı yerden çıktı ve hızla babasının ellerine kapandı. Fakat babasından istediği ilgiyi göremedi. Ömer Faruk ise hiç beklemediği zamanda kayınvalidesini karşısında görünce sevinmiş, karısının da gelmiş olabileceğini düşünerek odaları aramaya başlamıştı. Onu bulamayınca dünyanın tüm yükü üzerindeymiş gibi bozuk bir moralle odasına gitti ve yorganı üzerine çekti. Annesi oğlunu iyi tanıdığından ne düşündüğünü hemen anladı ve peşinden gitti. Oğlu yorganı kafasına kadar çekmiş, belli ki ağlıyordu. Ömer'im, ağlama yavrum, o gelmemiş olabilir ama sana evladını göndermiş. O içerideki çocuk senin oğlunmuş yavrum deyince Ömer, oğlum diyerek yataktan kalktı ve yavrusunun yanına giderek boynuna sarıldı. Oğlum diyerek sarıldığı yavrusuyla içli içli ağladı ve oğlunun kollarında kendisinden geçti. Murat babasını kucaklayarak kanepeye yatırdı ve kolonyayla babasını uyandırmaya çalıştı. Kısa süre içerisinde kendine gelen Ömer Faruk bir süre sonra yeniden baygınlık geçirdi ve kendine uzun süre gelemeyince Murat aceleyle ambulans arayıp yardım istedi. Babasının durumu kötü olan Murat telaşla annesini aradı ve telefonun açılmasını bekledi. Annesi telefonu açınca "Konum atıyorum, hemen gel" dedi. Cemile şaşırdı çünkü oğlunun attığı konum bir zamanlar sevdiği adamla yaşadığı kendi eviydi. Demek babasını bulmuş diye söylendi. Murat olgun bir çocuk. Önemli bir şey olmasaydı beni durduk yere çağırmaz.
Yoksa anneme mi bir şey oldu diye düşünerek telaşlandı ve hızla hazırlandı. Eski evine doğru taksiyle yola çıktı. Taksiden indiğinde en sevdiği çiçeklerin kokusunu aldı. Etrafa bakınca çiçekleri ve bir de bahçede bekleyen ambulansı gördü. Neler olduğunu anlayamadı. Merdivenleri koşa koşa çıktı ve kapıyı hışımla çalmaya başladı. Kapıyı Murat açmış ve çok üzgündü. Anneme bir şey mi oldu diyerek hızla içeri geçti. Oldukça telaşlanmıştı. Ne olduğuna bir anlam veremiyordu. Telaşla içeri girdi, gözleri annesine çarptı. Annesi iyiydi. Ama görevliler kanepede uzanmış, birine müdahale ediyorlardı. Dikkatle baktı. Saçı sakalı birbirine karışmış bu adam bir zamanlar çok sevdiği Ömer Faruk'tu. Ömer Faruk'un annesi ağlayıp duruyordu. Cemile odaya girince Ömer Faruk gözlerini açtı ve Cemile'nin orada olduğunu bilmeden, "Sanki Cemile'min kokusunu alıyorum ama gelmez ki anne. Yıllardır onu bekledim. Gelir diye ümit ettim ve onun için gözyaşı döktüm. Onu canımdan daha çok sevdim anne." Dediğini işiten Cemile duygulanmış, ağlamamak için kendini zor tutmuştu. Ömer susmuş, başı hafif düşmüş, iyi görünmüyordu. Cemile hızla yanına geldi ve "Aradan bunca yıl geçmesine rağmen seni hiç unutamadım. Her ne kadar bunu kendime itiraf etmek istemesem de seni halen tüm kalbimle seviyorum. Yıllar önce bu evden ayrıldıktan sonra peşimden gelirsin diye çok bekledim. Ama gelmedin. Sen gelmeyince beni önemsemiyorsun sandım ve sana çok kızdım. Bu sebeple evladını bile senden sakladım." Dediğinde Emine kadın da ağlamaya başladı. Cemile nasıl gelebilirdi yavrum? Ömer'im senden sonra bir kaza geçirdi ve gözlerini kaybetti. Sana yazdığım mektubu da zorlukla yazabildi. Deyince Cemile yıkıldı. Murat da şaşırmıştı. Demek ki babası anneannesinin sesinden tanımış fakat kendisini demek o yüzden fark edememişti. Ameliyatla açılmaz mı diye sorunca babaannesi ameliyat olmak istemedi. Cemile duyduğu sözler karşısında üzüntüden perişan oldu ve ne yapacağını bilemedi. Gözyaşları yanaklarından aşağı sıralanmış akıyordu. Demek bunca sene peşinden gelmedi diye ona boş yere kızmıştı. Öylesine pişmandı ki, yaşadığı pişmanlık Cemile'nin yüzünden okunmaktaydı. Önce ne yapacağını, nasıl hareket edeceğini bilemedi ve daha fazla duygularına hakim olamayarak Ömer'in yanına gitti. Ellerini ellerinin arasına aldı ve "Ne olur beni affet Ömer" diyerek ağladı. Cemile'nin akıttığı gözyaşlarından bazıları Ömer'in yüzüne damlayınca Ömer irkilerek gözünü açtı. Etrafa bakan o güzel gözleri görmüyordu. Cemile sözlerini tekrarladı.
Beni affet Ömer. İnan seni sevmekten hiçbir zaman vazgeçmedim. Sadece peşimden gelmediğin için beni önemsemiyorsun sandım ve sana çok kızdım. Ne olur beni affet. Barışalım ve yeniden yuva kuralım. Dediğinde Ömer kafasını diğer tarafa doğru çevirdi. Ağlıyordu. O ağlayınca annesi daha fazla dayanamayıp yanına geldi ve "Evladım, Cemile yaptığı hatanın farkında ve senden affediyor. Sen de onu affet. Hem unutma ki Peygamberimiz Allah affeden bir kulunun ancak şerefini artırır diyor. Affet oğlum, affet" diye söylediğini duyan Ömer Faruk gözlerini açtı ve annesine "Anne, artık gözlerim açılsın. Onu görmek istiyorum. Doktoru arayıp gün alabilirsin" deyince herkes sevinçle birbirine sarıldı.